Kıymetli izleyenlerimiz, kıymetli misafirlerimiz, hepiniz Kamp ve Doğa Hayatı bölümümüze hoş geldiniz. Sizlere Kahramanmaraş'ın hem doğal hem de tarihi açısından son derece önemli olan Ali Kayası bölgesinden bu hafta sizlere harika bir bölüm hazırlamak için düğmeye basmış bulunuyoruz. Şu anda Ali Kayası bölgesinin batısında bulunan Kahramanmaraş'ın yerli ve yabancı turist akımına uğrayan yekpare diye nitelendirilen üzeri şapkalı olan kayalıkların önünde bulunuyoruz. Burası son dönemde yabancı turistlerin özellikle taş yapısı biçiminden dolayı dünyada sadece iki yerde olduğu bilgisi bizlere tebliğ edildi. O yüzden buranın da en azından sizlerin görmesi açısından, Kahramanmaraş halkının istifade etmesi açısından bu hafta burayı da ziyaret edelim istedik. Sadece bölümün içerisinde Ali Kayası'nı değil, birçok noktayı böyle göstererek, özellikle bu rotasyondaki birçok noktayı sizlere göstererek güzel bir bölüm hazırlamak için bugün düğmeye basıyoruz. Orada <laughs> çok yakın bir dostumuz var. Onun da evini ziyaret edip bugün sizlere harika bir bölüm hazırlamak için şu anda hazırlıklara başladık. İlk durağımız burasıydı. Buradan Ali Kayası bölgesine doğru geçiyoruz. İsterseniz başlayalım efendim, buyurun.
Şu anda Ali Kayası'nın gönlümüze en hoş gelen yerine gelip bu manzarayı, eşsiz bu manzarayı seyretmeye hakikaten şu anda doyamıyoruz. Tabii bunu da ölümsüz bir ana getirelim diye çok güzel de bir çay demledik. Çoban usulü oldu değil mi Ahmet?
Evet. Çoban usulü oldu.
Güzel bir menü vardı, eline sağlık. Bugün ortalık arka taraflar kar ama burada biraz güneş aldığı için sanırım kar yok.
Evet.
Şu anda biliyorsun bura Hazreti Ali'nin atı Düldül'le birlikte çıktığı seferde istirahat etmek için Düldül'ün böyle ayağını sert yere basıp kayanın üzerinde o zaman dağdan dağa uçarak, tabii efsaneyi anlatıyorum.
Efsaneye göre o tabii ki de.
Evet. Ayak izlerinin kaldığı ve bu ayak izleri kaldığı noktada da bu bölgede olduğu için bura ismini o efsaneden alarak Ali Kayası olarak nitelendirildi.
Ali Kayası olmuş.
Yıllardan beri herkes öyle bildi. Son dönemde de biliyorsun burada Büyükşehir Belediyesi'nin mi artık ciddi bir projesi var. Buraya cam teras gibi bir durum söz konusu. Yaklaşık 150-200 metrelik kaya sarkıntıları var. Altı Menzelet tarafı, Menzelet Barajı ve muazzam bir panoramik ortam var burada. Burayı da güzel bir hale getirecek ciddi çalışmalar yapılıyor. Biraz önce de yolda görmüş olduk.
Yol çalışmasıyla beraber bayağı uzun bir çalışma var.
Evet. Aşağıda ormanı falan açmışlar bayağı. Bir hayli hoş olmuş. Sen ne diyorsun bu durumda? Öncelikle günü bir değerlendir. Ondan sonra burayla ilgili bir fikrini alalım.
Günü bir değerlendirelim. Daha önce köy içerisinden geçtik. O mağara vardı. Kömür madeni olarak daha önce kullanılmış.
Evet.
Gerçekten orası muazzam. Tarihler öncesi orada yaşanılan, yapılan işler gerçekten harika. Zaten kömürün kendi isi karasıyla orada ne kadar çalışıldığı kendini gösteriyor. Aynı zamanda bize sofrasını açan bir abimiz var orada.
Evet, benim İmam Hatip'ten arkadaşım.
Evet, Ümmet Bey'in orada.
Ümmet kardeşimiz.
Güzel bir kahvaltı yaptık, köy kahvaltısı.
Sağ olsun.
Gerçekten arayıp da bulamayacağımız bir kahvaltı.
Sağ olsun. Evet.
Sonrasında yol boyunca zaten belediye ekiplerinin çalışmalarıyla buraya geldik. Gerçekten güzel bir yer, muazzam bir yer. Türkiye'de belki böyle yerler çok sayılı, çok nadir. Belki Antalya'da böyle bir kanyon var, vadiye doğru gösteren. Burası da aynı şekilde. Karşıda Güledeli diye bir yer var.
Evet.
Orası da gerçekten güzel ama ulaşım olaraktan biraz sıkıntılı görünüyor orası.
Sıkıntılı buraya göre.
Ama burayı gelip görmelerine fayda var.
Düşünsene Maraş merkezden 25 kilometre bir yerden bahsediyoruz biz. Yani yüzlerce en fazla o da.
20 dakika sürüyor. Şu an yol yapılmış.
Yolu da yapmışlar zaten. Yolu çok iyi seviyeye gelmiş haliyle.
Asfaltlama çalışmasından sonra 20 dakika kadar falan sürer. Cam teras, yani şu manzaraya karşı düşünsene.
Evet.
Muazzam değil mi?
150-200 metre kadar altınız uçurum, direkt kayalık.
Evet.
Herhangi bir şey yok. Sarp kayalık. Dik kayalık.
Direkt. <laughs>
<laughs> Biraz tehlikeli ama
Görülmeye değer ama değil mi?
tabii tabii.
Bu kadar güzelliğin kolay bir yerde olması zaten mümkün değil.
Tabii ki de.
Son derece dediğimiz gibi.
Yemekten sonra güzel bir çay yaptık. Çoban çayı dediler buna.
Oh, başlayalım çayımızı da soğutmadan bir yandan da çayımızı doldur.
Gerçek. Orada çalışmalar var.
Evet.
Çalışmalardan dolayı şöyle.
Oh, eline sağlık. Bu konuşmayı belki farklı bir şekilde ifade etmeye çalışsak, hatta üzerine saatlerce süslü kelimeler kullansak şu manzarayı belki veremeyiz değil mi?
Tabii tabii tabii. Tabii veremeyiz. Biz aşağı yukarı 2 saattir buradayız. Manzaraya doyamadık diyebiliriz.
Bizim için de farklı bir deneyim oldu. Biz aslında hep üst bölgelere geliyorduk.
Tabii. Hı hı.
Şimdi belediye buranın yolunu yapmış arkadaşlar. Belediye buranın yolunu yapınca ulaşımı daha kolay hale gelmiş. Daha kolay olunca bu sefer vatandaşımızın istifade etmesi için özellikle son derece önemli bir yer bence.
Evet.
Hakikaten çok şanslıyız. Bunu her bölümde dile getiriyoruz ama yani bakıyorsun <clears throat> 10 dakikada 3000 rakama çıkıyorsun. 15 dakikada 3000 rakama çıkıyorsun. Bakıyorsun memleketin birçok yerinde çok kısa mesafede güzellikler mevcut. Bunları istifade etmek için de bilmiyorum. Çok aman aman bir şeyler harcamaya gerek yok bence ya.
Tabii ki de. Biz buraya daha önce geldik. Diğer arkadaşlarla da geldik. Ulaşım çok zordu.
Eskiden çok saatlerce yürüyordun.
Bir saat yürüdüğümüzü biliyoruz yani.
Evet.
Bir saat köy içerisinde zorlu şartlarda.
Trekking parkuru kolay değil sonuçta.
Evet.
Bir de risk boyutu da fazla. Buraya rehbersiz zaten gelinmez.
Çok riskli.
Ümmetin evi de hemen zaten o parkurun içinde olduğu için biz 10 yıldır tabii ilk offroad'a başladığımız dönemde bile buraları mesela çok sık ziyaret ediyorduk.
Oradan geliyor. Hı hı.
O dönemden bir hayranlığımız var. Bu kaya oluşu. Mesela o biraz önceki bahsettiğin o yekpare kayalıkları sadece İtalya'da olduğunu öğrenmiş olduk biz buranın. Ve sadece bir de burada var. Buraya oradan yabancı turist gelip burayı incelediklerinin de bilahare şahitlik ettik. Yani hakikaten çok zengin bir coğrafya tabii.
Yabancı olarak, yabancı turistler olarak.
Sadece şimdi şöyle düşünme. Burayı yarın bir gün teras yaptıkları zaman, burayı güzelce bir teras yaptıkları zaman memleketi en iyi şekilde teslim edecek. Bu sefer ne olmuş olacak? Memleketin dışından, yakın illerden, ilçelerden gelen misafir sayısı artacak.
Tabii.
O insanların çekmiş olduğu fotoğraflarla artık Türkiye'nin bu işten haberi olacak. Ayrı bir gündem oluşturacak haliyle.
Tabii ki de.
Ali Kayası sadece trekking parkurundan ve yürüyüş yapmaya ve birçok elverişsiz insan var. Yani bunların istifade edemeyeceği bir coğrafya ama burası yapılır. Burada insanlar bir çay kahve içerse buranın hakikaten
Manzaraya karşı.
doyum olmaz yani. Son nokta olur.
Yani biz şu çayı demledik şu anda. Belki kamera birazdan kapandığında yönümüzü bu tarafa döneceğiz.
Manzarayı seyredeceğiz de.
Manzaraya karşı güzel bir çayımızı yudumlayacağız.
Yavaş yavaş kapatalım mı bu haftaki bölümümüzü?
Kapatalım.
O zaman emeğe geçen herkese biz teşekkür ederim arkadaşlar. Bugün hakikaten farklı deneyimlerde güzel bir gün geçirdik. Yeni bölümde görüşmek dileğiyle bu bölümün sizlere ulaşmasını sağlayan herkese ben sizlerin nezdinde ayrıyeten teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle efendim. Şimdilik hoşça kalın. Yeni bölümde görüşürüz. Hoşça kalın.